Adresi eksik bir çocuğun. Bilinmezlerden bir düş dokudum. Kokumu en sevdiğim yerinde bıraktım. Susmaktır en güzel yolu anlatmanın.
Ah benim deli baharım, adresi eksik çocuğum. Aykırı yangınlardan gizlendin biliyorum. Gözlerindeki çığlığı duyuyorum. Yıldızlar soyunuyor kalbinde. Örtüyorum.
Adresi eksik bir çocuğun. Sesim sesini arıyor mavilerde. Kanatlarım kanatlarını arıyor bedeninde. Anlatmanın en güzel yolu sarılmaktır belki de.
Ah benim deli baharım, adresi eksik çocuğum. Yık içindeki çıkmaz sokakları. Tıklım tıklım martı doldur kentini. Sen yazacaksın bu tarihi.
Adresi eksik bir çocuğun. Sorma kentimden geri kalanı. Artık burada yaşamıyor o deniz kızı. Belki de susmaktır anlatmanın tek yolu.
Ah benim deli baharım, adresi eksik çocuğum. Seni gördüm, bağrıma bastım. Direnen yaralarını sevdim. Susmak değil anlatmanın tek yolu. Dolu dizgin uçur içindeki atları. Sevdiğin sokakta bırak kokunu.